Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyidirsiniz inşallah. Bugün sizlere genel olarak hayvanlarımızı da göstereceğiz, tavuklarımızı göstereceğiz. Şöyle ihtiyar tavuğumu göstereceğim, kızımın yaşında, <laughs> yani beş yaşında, hatta kızımdan büyük diyebilirim. Ee, ilk tavuk işine girdiğimde, niyetlendiğimde çıkarttığım hayvanı göstereceğim. Yani kuluçka makinesinden zaten ilk başta kuluçka makinesinden çıkarttım. Kuluçka makinesini kendim yapmıştım buzdolabından. Tabii e, zamanla onu sat, sattık, dağıttık. E, şimdi ise genel olarak tekrardan yapacağız. E, bu sefer süs tavukları çıkartmaya başlayacağız. Yani süs tavukları, ispenç olsun, ayrıca mavi yumurta tavuğu olsun, e, yeşil yumurta tavuğu olsun. Onları e, üretmeye başlayacağız. Tabii çekilişlerimiz olacak. Niyetim öyle. Kuluçka makinesinden çıkan civcivlerimi ve yetiştirdiğim civcivlerimi dağıtmayı planlıyorum. Yani bir herhangi bir ihtiyacı olan kişilere, baş, bu işte başlamak isteyen kişilere, yani seven kişilere çekilişlerle bu e, tavukların hepsini dağıtacağım. Yani şöyle söyleyeyim, benim üç artı bir, iki artı bir tavuklar bana yeter. beş altı çeşit. Sadece onların aylık kuluçka makinesine vuracağım ve iki ayda bir çıkan civcivleri ve çıkan e, feriklerin hepsini çekilişlerle dağıtacağız. Yani biz kendimize herhangi bir şey saklamayacağız. Aynı şekil devam edeceğiz. Tabi arada e, yem fiyatına satışlarımız da olacak. Çünkü e, yemlerini hiç yoktan öyle çıkartmış olalım. O şekilde planlıyoruz. Hayvanlarımız bugün biraz e, kış geldi, hava yağışlanmaya başladı. Soğuk ama ara ara güneş açıyor. Yani çok da şey değil, çok da soğuk bir hava yok diyebiliriz ama hayvanlarımız mesela yağmur yağıyordu. Şu an saat iki buçuk üç civarı yağmur yağıyordu. Hayvanlarımızı şöyle gösterelim. Dışarıya bırakmadık. Yani yeni bıraktık. Şöyle ekmek, kepek, ayrıca keçi boynuz falan ıslattık, önlerine verdik. Yani hayvanlarımızı yağmurlu havada genel olarak çıkartmıyoruz. Çünkü tavuk biraz hassas hayvan, ıslandı mı kötü oluyor. Ondan dolayı tavuklar bir de yaşı sevmez. Tavuklar yaşı sevmediği için de çok şey havalarda çıkartmanızı, yağmurlu havalarda bırakmanızı önermiyoruz. Bundan sonra tabii kış geliyor. <laughs> Masraflar artacak. Hayvan sürekli içeride olacak. Sürekli de yiyecek. Tabii biraz da yumurta verimi de düşecek. Onunla bağlı da biraz yem fiyatlarımızda, yemlerde de değişiklik olacak. Bu horoz bizim <laughs> yaramaz horozumuz. Ben bunu ilk aldığımda mavi yumurta horozu diye aldım. Ee, şu an tülekten yeni yeni çıkmaya başladı. Şimdi ama ee, şey değil, mavi yumurta horozu değilmiş. Öyle söylediler. Ayrıca e, bir tane daha horozum vardı bunun gibi. Bu şerefsiz onu döverek öldürdü. Yani e, epey ayırdık, şey yaptık ama dışarıda yakalamış, vurmuş, vurmuş. Kedi de saldırmış o horoza o şekilde kanadığı için. Biz geldiğimizde ölmüştü hayvan. Yani o hayvan da zaten üç dört yaşlarındaydı, üzüldüm ama. Yani e, çünkü alışmıştık artık. Bu hayvanlarla beraber getirmiştim bu horozu. Diğer ölen horozumu. Şimdi e, lider bu.
Böyle sürülerde iki horoz bir araya geldi mi biri lider olana kadar birbirlerini yiyorlar. Özellikle bu e, Hint horozlarında falan çok büyük e, zayiatlar oluşuyor. Yani birbirlerine çok büyük zararlar veriyor. Birinin liderliği oturana kadar. Artık şöyle hayvanlarımız tülekten yavaştan çıkmaya başladı ama bu hayvanlar dediğim gibi iki yaşını doldu, iki yaşına girdikleri için verimleri düştü. Bizim için de artık değiştirilmesi gerekiyor. Burası da bizim kümes yapacağım yer. Ben buraya bir kümes yapacağım. Ee, üç dört katlı. Burada ispenç türleri besleyeceğiz inşallah. Niyetimiz o şekilde. Altları ızgara sistem olacak. Etrafına çevireceğiz. Yani yapmaya kalksam şimdi yaparım da biraz e, yorgunum. Daha doğrusu öyle söylemek gerekiyor. Ondan dolayı çok şu an zaman ayıramıyoruz. Hayvanlarımızın şöyle genel olarak yumurtalarımızı toplayacağız. Onun yerine şu yemimizi, şu mısırımızı şunun içine şöyle dökelim. Bunun içine de yumurtaları toplayalım. Ama hayvanlar gördüğüm kadarıyla çok istekli yemiyorlar. Yani içeride yemleri falan olduğundan dolayı yumurta yemleri falan çok istekli yemediklerini gördüm. Ama hayvanları bırakıyoruz ki hava bilen o almaya kalksalar hava alsınlar. Özellikle şöyle mesela etrafı çevrili buranın sonbahar döneminde kışa yakın zamanlarda buralarda çok köpek oluyor. Tilkiye hiç denk gelmedim ama köpek çok fazla. Ondan dolayı da etrafını kesinlikle tel örgüyle çevirin ki köpeklere e, ziyan ettirmeyesiniz hayvanlarınızı. Ben çok şey yapmadım. E, onun adı nedir? Etrafını çevirdim, hiç yani hiç köpeğin yediğini görmedim. Hatta benim köpeğim de burada olduğu için e, biraz hırçın olduğundan dolayı şey yapmıyor, izin vermiyor. Şöyle, bu benim yumurta tavukçuluğuna başladığımdaki ilk hayvanım. Şöyle göstereyim. Şu an beş yaşında bir hayvan. Bu hayvan ilk kuluçka makinesinden ilk bunu çıkarttım. Buzdolabından yaptığım kuluçka makinesinden. Hayvan beş yaşına geldi. Bu bizim emektarımız. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu hayvan ilk çıktığı zaman ayağında yamukluk vardı. Bunu bağladım, şey yaptım, epey uğraştım. En son toparladı. Geriye kalan o kuluçka makinesinden geriye kalan tek hayvan bu. Hatta e, hanım diyor şey yap, kızı getirdiğinde diyor bu senin ablan <laughs> senden büyük. Yok diyor kızım diyor, yok diyor, ben diyor onun ablasıyım şeklinde. Ee, biraz zoruna gidiyor yani şey yapamıyor. Hayvanlarımız bu şekilde yemini yiyor. Onu bilerek satmıyorum da kesmiyorum da. Yumurta yumurtluyorum dersen yumurtlamıyor. Ama e, varlığı yeter. Hani şu ihtiyarlarımız olur. Varlığı yeter. Başımızda dursun yeter. Onun da bunun da varlığı yeter. Şöyle kümese girelim.
Burası bizim forluklarımız. Forluklarımızı kasalardan yaptım. Zaten sabah bir posta yumurta topladık. Bu saate kal-, kalırsa yumurtalar da çok geriye kalırsa bu sefer kırmalara sebep oluyor. Ondan dolayı yumurtaları çok bekletmeden topluyoruz. Şöyle bak mesela bu biraz kanlı yumurta çıkmış. Büyük yumurta. Bu da normal bir yumurta. Yani forlukları kasalardan yaparak boşuna masraf şey yapmayın. Forluklardan almayın. Özellikle bu demir forluklar falan var. Hiç gerek yoktur. Yani bunlar da zaten sizin ihtiyacınızı görüyor. Şu an iki tane yumurta aldım. Zaten sabah annem birçoğunu toplamıştır. Yumurta kaldığını da düşünmüyordum. Bu şekilde e, sürekli içeride suyu bu şekilde bırakıyorum ama buraya bir otomatik suluk sistemi yapacağım. Ayrıca buraya bir e, altlarına da hayvanların telden ızgara sistemi yapacağım. Çünkü e, saç, üst taraftaki saç ne kadar iyi de olsa yağmuru geçiriyor çivi şeylerinden falan. Ondan dolayı da üst tarafındaki sacdan dolayı da altlarına ızgara sistemi yaparız. Bir kışı rahat atlatırız. Hayvanlarımızda e, yani sürekli böyle havalandırmaya bırakıyoruz. E, takip ediyoruz hayvanlarımızı. Ya bunların içerisinde olmak güzel bir duygu. Yani e, farklı. Sonuçta hayvanlar sizin için şey yapıyor, uğraşıyor. Sizin için her şeyi yapıyor. Ondan dolayı güzel bu duygu. Beslemenizi önerir miyim derseniz öneririm. Hayvan beslemek her zaman bir adım öndedir. Ayrıca insanları olgunlaştırır. Ayrıca çocuklara çok fazla gelişim bakımından faydası olur. Tavuk olur, horoz olur, köpek olur, kedi olur. Bunlardan genel olarak beslemenizi öneririm. Evet dostlar, bu şekilde genel olarak bizim beş yaşındaki tavuğumuzu tanıttık. Hayvanlarımızı tanıttık, yumurta topladık. Yumurta tabii iki tane topladık, çok değil çünkü saat dört civarı artık küçük başlara da yem vereceğim şimdi. Hayvanlara biraz bıraktım havalanması için çünkü hava bir açıyor bir kapatıyor. Biz e, hava alsa da yine de dışarıda yemleme yapıyoruz. Bu yem, yaptığımız yemlemeler mesela hayvan bizim vereceğimiz yumurta yeminden çok çok bizim karımız olmasını sağlıyor. Ondan dolayı bu yemlerden böyle ara ara, çok fazla vermeyin, yağlandırma yapar ama böyle ara ara e, vererek ver, şeye artırıp yem maliyetini biraz düşürebiliriz. Bu şekilde dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak takipte kalmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum tekrardan. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.